Çay getirdiler. Bütün herkese çay ikram ettiler. Ben böyle inceliyorum. Ev sahibine dedi ki bal var mı dedi. Var efendim dedi. Merak ediyorum acaba ne yapacak balı. Adam gitti bir tabak içerisine, bir kase içerisine bal getirdi. Seyda bardağın içerisindeki kaşığını çıkardı, bala batırdı, çaya şeker yerine bal attı. Bu biraz benim garibime gitti. Yani tasavvuf dedin mi, tasavvuf ehli dedin mi değil mi? Zahid, abid, dünyadan uzak, zevklerinden uzak birisi. Ben çayın içerisine bal atmasını böyle bir zevk düşkünlüğü olarak algıladım. Yani kendimce yakıştıramadım. Ben bunları yaparken, ben o bir bardak çayın içerisine atılan bir kaşık balı çok görürken kendimden bahsedeyim. Sabahki kahvaltım neydi biliyor musunuz? Bir tabak dolusu kaymak ve üstüne 3-4 yemek kaşığı bal. Her sabah bununla kahvaltı yapıyorum. O anda Fatih'in gözüne o bir bardak çaya atılan bir kaşık bal sanki dünyaların en büyük hatası gibi görünüyor. Ama Fatih her sabah kendi kahvaltısında yediği kaymağı ve balı aklına bile getirmiyor. Biz böyleyiz. İnsanoğlu böyledir. En büyük hatalardan biri budur. Kendinizi görmemeniz. Yine de izlemeye devam ediyorum. Çay bitti. Ev sahibi demlikleri aldı, ona doğru yürüyor doldurmak için. O da böyle bardağı kaldırdı, uzattı. Ev sahibi doldursun diye uzatırken de balı nereye götürdünüz deyince ben kendi kendime dedim ki bu iş olmadı dedim. Çay, her seferinde bal, bu zevke düşkünlük, bu tasavvuf elinde olmaması gereken bir şey diye düşündüm. Bu iş olmadı dedim kendi kendime. Tam o anda ben böyle düşünür düşünmez adam da çayı doldurmak üzereyken elini bardağın üzerine koydu. İçmeyeceğim dedi ve bardağı yere bıraktı. Şöyle bir göz gezdirdim. Sonra kendi kendime döndüm. Tabii ki Fatih dedim. Sen bunların hepsinden daha bilgilisin. Sen bunların hepsinden akıllısın. Bunların hiçbirisi o bir kaşık balı görmüyor, bir tek sen görüyorsun dedim kendi kendime. Sonra döndüm dedim ki sen şu toplumun içerisindeki en zavallısın dedim. Ve içimden, tamam bunlar hepsi benim içimden geçen şeyler. Hemen gözümü yumdum ve istiğfar etmeye başladım. Ya Rabbi, bu büyük zat hakkındaki bu düşüncelerimden dolayı tövbe ediyorum. İstiğfar ediyorum. Allah'ım beni bağışla ve bana acı dedim. Ben nasıl istiğfara başladım? Ev sahibini işaret etti, çağırdı. Çayımı doldurur musun dedi. Tekrar bal attı, karıştırdı, çayını içti. Çayını içerken bir ara böyle döndü, bana baktı. Fatih Bey dedi, bal yemek sünnettir dedi. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir dedi.